Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hava durumu inceleyeceğiz. Başlayalım. Yağış var mı ve kar var mı? Mart'ın ortasında iyi bir sistem görünüyor. Kar yağışı da görünüyor. Soğuk hava da görünüyor. Şöyle. Şurası yağmur şeklinde. Şurası da pus ve sis şeklinde olacak. Pus ve arada sırada sis de olacak. Şuradaki ilimiz eksi 22 derece. Dondurucu soğuk. Evet arkadaşlar, şimdi de pazar günü kuvvetlenmiş. Havalar da soğumuş mu? Soğumuş. Yağmur şeklinde yağacak. Hatta Hakkari'de hafif kar olacak. Hakkari kar. Yağışlı. Evet. Tabii ki de pazartesi günü şu ilimizde sulu kar ve kar yağış geçişleri görülecek. Sis de görülecek, pus da görülecek.
Evet arkadaşlar, bu arada çarşamba günü 81 ilin tamamı yağmur ve sulu kar geçişi görülecek. Şimdi günlük tahminden bir bakalım arkadaşlar. Günlük tahminden saatlik hava durumunu. Yarın öğle saatlerden akşam saatleri arasında bir yağmur görüntüsü var. Şöyle. Şurada bir yağmur şeklinde yağması bekleniliyor. İlk önce İzmir ilinde gök gürültülü yağmur şeklinde görülecek. Hatta bunun yanında toz taşınımı görülecek. Çamur yağacak yani. Çamur yağışı ve dolu gibi şeyler de yağabilir arkadaşlar. Şimdi ilk önce Pendik İstanbul Net'ten. Evet, şimdi asıl 7 ve 8 Şubat değil mi? Bak 13 ve 12 derece vermiş. Ne zaman soğuk var? 6 Mart Çarşamba günü. Değil mi? Kaç derece çıkıyor? 19 derecelere kadar çıkıyor. Değil mi? 19 derecede kalıyor. Daha sonra düşüş var. Düşüş var. Nerede? Cumartesi günü düşüş var. Şimdi Kağıthane. Kağıthane'deki düşüşü göreceksiniz zaten. Kağıthane yüksek kesim.
Bakın 7 ve 8 Mart'ta sadece 8 Mart'ta yağmur var. Onun dışında yağmur yarınla salı ve çarşamba günü var. Değil mi? Tekrardan bir düşüş var. 12 derece gece 11. Yani gece de iyi yani. Gece çok iyi. Yani 11 derece olursa bak bak kaç dereceye yükseliyor. 17 derece gece. Bak gündüz 18. Şimdi geceye bak. Yani Çanakkale, Biga Çanakkale. Şimdi Çanakkale'deki düşüşü göreceksiniz. Oo, Çanakkale 22 dereceye çıkıyor. Gündüzde 23, yani yaz havasına var arkadaşlar. Sıcaklık düşüşü olmayacak. Yani Çanakkale için düşüş yok. Malatya'ya bakacağız arkadaşlar. Şimdi pazartesi günü hafif bir yağmur şeklinde görülecek. O da hafif. 19 dereceler çıkıyor. Fakat gecede 18 derece. Şimdi Sincan Ankara. <coughs> Oo bak. Sincan'da yani Ankara'da çarşamba günü hafif kar yağabilir. Bak. Ankara için söylüyorum. Çarşamba günü hafif kar yağabilir. Daha sonra sıcaklık yükseliyor. Ama çarşamba ve perşembe arasında hafif kar var.
Sulu karada dönebilir arkadaşlar. Çorum'da yani kar yok. Ah be diyeceksiniz değil mi? Evet. Ya bu sabah hafif kar gösteriyordu. Bir baktım. Yani <laughs> o sistem gitmiş. Yani her gün sistem değişiyor zaten arkadaşlar. Her gün. <laughs> Şimdi kar yağışı Ukrayna'dan doğru gelecek. Evet, şimdi yarın da Ukrayna'da hafif yağmur görülme ihtimali şurada küçücük. İstanbul, İzmir çevresinde de gök gürültülü sağanak. Bu Balıkesir ve Çanakkale'nin yüksek kesiminden geliyor. Kınık'tan da gelecek arkadaşlar. Kınık ve Çeşme arasında bir gök gürültülü yağmur şeklinde gelecek. Şimdi şöyle bakalım. Antalya'ya doğru gelmiş. Antalya'nın hatta bazı ilçelerinde şöyle ben size göstereyim. Antalya'nın ilçesi var. Korkuteli, yağmur, Kemer'de yağmur, Kemer, o iki tane kemer var.
Şurada bir hafif kar geçişi olabilir. Şurada küçücük sulu kar. Gedik başı Gömbe, Ah Atlı ve şurada Sülekler, Taş kesiği gibi ilçelerde sulu kar geçişi olacak. Şimdi pazar günü Ankara'ya kadar gelmiş, hatta Sivas'a kadar gelmiş. Karadeniz'in kıyı kesimlerde bile hafif yağmur görülecek. Pazartesi günü hafif kar. Aa, Karadeniz'in kıyı kesimleri kar oluyor. <laughs> Kıyı kesimleri kar. Bak, kıyı kesimi denize yakın olan ilçeler. Tam kapatayım televizyonu. Saat 2'de bak İstanbul'a kadar gelmiş bak. Kar İstanbul'a kadar gelmiş. Hadi ya gelsin artık ya cidden de. Gelsin artık arkadaşlar.
Şimdi GFS modeline bir bakalım. GFS mi? CFS mi? Televizyon açıktı arkadaşlar. Kapattım şimdi az önce. Yani güzel bir sistem var. Bu sistem, şuradaki sistem Türkiye'ye doğru gelirse ve Kuzey Kıbrıs'a doğru ya da Suriye, Irak, Ukrayna'ya doğru gelirse şuradan ari Karadeniz'in kıyı kesimlerinde doğru bir gelse kar yağışı çok iyi olacak. Ayın üçünde harika bir sistem, soğuk hava dalgası geliyor. Şuralar bir soğuk. Balkanlar da soğuk olacak. Edirne ve Kırklareli arasında İstanbul. Şurada bir soğuk görülecek. İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Çanakkale, sonra Tekirdağ, Çanakkale, Balıkesir. Şurada bir soğuk hava dalgası olacak. Soğuk olacak. Daha sonra gitmiş. Bakın şu sarılar 15 derecenin üzerinde arkadaşlar. Yani 15 derecede diyebiliriz. Türkiye'ye doğru bir gelmiş mi? Yani Çeşme'ye gelmiş. İzmir'in kuzeye doğru gelmiş. Kuzey Kıbrıs. Daha sonra şurada bir soğuk hava görüntüsü ve kar görüntüsünü, yani çok güzel bir kar var arkadaşlar.
9 Mart'ta şuradan soğuk hava dalgası geliyor. Bu soğuk hava dalgası gündüz 4, 5 ve 6 derecelerde olacak. Gece kaç olur? Gece eksi 1, eksi 4, eksi 6 derece arasında olabilir. 15 Mart'ta şuradan bir 25 derece olan sıcaklık geliyor. Şuradan da 4-5 dereceden doğru geliyor. Hangisi kazanacak? Sizce soğuk mu kazanacak? Sıcaklık mı kazanacak? İnşallah soğuk kazanır. Azıcık da kar yağsın. Evet. 40 dereceler Kuzey Kıbrıs'a doğru gelmiş. Ya, Türkiye şu anda kaç derecenin üstünde? 30 derecenin üstünde şimdi. İnşallah sistem değişir de. Bakın hem şuradaki soğuk hava dalgası geliyor hem de şuradaki sıcaklık hava dalgası geliyor. Ama soğuk kazanıyor. Niye? Türkiye'ye doğru indi. Değil mi? Samsun ya da Giresun'a doğru indi soğuk hava dalgası. Kuzey Kıbrıs şu anda 35 derece. Evet. Çok az bir şey kalmış. Bakın Türkiye'ye gelmesine çok az bir şey kalmış. İnşallah soğuk kazanır dedik. Evet. Ama daha sonra tekrardan kaçıyor soğuk hava dalgası.
<coughs> Şurada 15 derecelerde soğuk hala duruyor. Tekrardan 40 dereceler gelecekmiş arkadaşlar. Şuradaki Türkiye'deki hale bakın. Daha sonra artık ilkbahar veya yaz 46 derecelere kadar geliyor. Hatta 49. Yani Türkiye hala da, evet, Türkiye'ye doğru gelmiş. Haziran veya Temmuz ya da Ağustos'ta şurada bir kırmızı şeyler var. Görmüş olduğunuz gibi. O kırmızılar 50 veya 40 derece demektir.
Ve o hala da devam ediyor ve Türkiye'nin tamamında, yani şurada görmüş olduğunuz gibi 46 dereceler. Aa, 14 Aralık'ta haftaya, yani seneye kar geliyor. Bayağı var. Şimdi de arkadaşlar videoyu kapatalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.